Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Vallahi beni soracak olursanız ben çok yoruldum. Neden derseniz alışverişe gittik. İşten geldim. Yemeğimi iyi yedim. Selma'yla bir güzel alışveriş yaptık. Hafta sonu alışverişimiz. Hafta içlerini göstermiyoruz. Bu hani öylesine hafta sonu. Her zaman yapıyoruz da.
Anneciğim yapma.
Yani kazanmak bir dert, harcamak bir dert, taşımak bir dert arkadaşlar. Gerçek diyorum bak. Evet Selma'cığım buyurun. Aldıklarımızı arkadaşlara paylaşalım.
Merhabalar dostlar. Bir düşündük şöyle. Ya biz uzundur dedik, alışveriş vlogu çekmiyoruz dedik Ercan'la.
Evet. Hı.
E, her gün de alışveriş yapıyoruz. Bu bizim gerçekten günlük alışverişimiz. Kalabalık aile olduğumuz için. Hani dedim hadi gel Ercan dedim, bu hafta sonu aldıklarımızdan dedim. Biraz dedim çekim yapalım. Uzun zamandır dedim. E, hiç çekim yapıp göstermiyoruz dedim.
Ha, uzun zamandır yapmadım.
Ercan da önce mırın mırın etti. Sonra dedi ki hadi sen aman seninle uğraşılmaz dedi. <laughs> Şimdi ta, e, kızlar mı gelir, Talha mı gelir?
Ben buraya mı
Telefonu bir... <laughs> Talha Bey de burada.
Talha'yı da aldık. Zaten yarısı Talha'nın arkadaşlar.
<laughs> Sude. Evet efendim. Bir daha Talha ile alışverişe çıkmayacağız.
Çıkmayacağız. Çünkü Talha eline geleni atıyor arabaya.
Hayır.
Eline geleni atıyor.
Evet efendim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapayım? Önce dondurmadan başla.
Tuğçe buraya gel.
Tuğçe kızım gel kızım.
Efendim Ercan kendine böyle bir sandviç dondurma aldı.
Evet.
Dışı böyle gofret gibi.
Ben bunu çok seviyorum.
İçinde de vanilyalı bir dondurma var. X X L boyundan al Talha'cığım.
Üstü de çikolatalı.
Ben bunu çok seviyorum gerçekten.
Evet, bu da Talha Bey'in kendine kaktüs.
Şunu koyayım
Kaktus Eis.
Ne bileyim koyalım.
Vallahi bilmiyorum, lezzeti hiç denemedim.
Çok ya buzlu buzlu çok güzel ama bunun tadı gerçekten.
Ama Talha sürekli tüketiyor onlardan.
Çocuklar çok seviyor.
Onların hemen buzluğa girmesi gerekiyordu. O yüzden acele ettik.
Evet.
Evet efendim, bugün dediğim gibi Talha ile alışverişe gitmek bize çok pahalıya patlıyor. İnanın çoğu alışverişi, gereksiz alışverişleri Talha'ya kaş attım, göz attım ama hiç oralı olmadı.
Oo, Talha dinlemez.
Her neyse vlogumuzu doldurmayalım. İnanın her gün her gün alıyoruz böyle dört paket, hatta dokuz paket mi almıştın sen?
Bunları. Yedi.
Yedi.
yedi paket almış. Hemen onların üçünü attım kenara. Bunlar oğlum yeter dedim.
Sen üçünü de mi attın?
Onları almadı. Bıraktım oraya.
İki, ben, ben iki tane gördüydüm. Niye almıyorsun Selma? Çocuklarım istiyor.
Bunlar çok güzel. Bu Milka'nın böyle bir kekseleriymiş efendim.
Anne. Anne.
Mini kekseleri. Talha'yı göstersene Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Ney Talha? <laughs> Evet efendim. Her günde bunlardan yiyor. Hem okula giderken e,
Al kızım.
Ama iyi tadı güzel.
beslenme çantasına da koyuyor.
Yo, ben de hoşuma gitti onlar.
Böyle bir Knoppers almışlar efendim.
Knoppers.
Nefes.
Knoppers. Bunu çok seviyor çocuklar. Bundan aldılar. Bir tane Kinder Riegel. Bir de böyle içi, evet bunu yiyenler bilir.
Kinder Country.
İçinde bu şey e, Kellogg's patlakları var ya, onlardan var. Sütle. Hadi bunlara neyse diyelim. Birer tane de böyle bundan aldılar. Ve her zamanki gibi Talha'nın Kinder Pinguin'i.
Kinder Pinguin.
Bu da buzdolabına girmesi gerekiyor.
Evet kızım onu.
Efendim bu içeceklerden aldık. E, dört tane.
Energy Drink.
Benim büyük oğlan öğlenci çalıştığı zaman bu içeceklerden iş yerine götürüyor. E, o zaman tüketiyor.
Energy.
Enerji bilmem neyi ben anlamam.
Energy drink.
Dört tane de efendim bunlardan aldım.
Al Ercan'cığım. <laughs> Diyeceksiniz ki Selma akşama yemeklik ne var? Hiçbir şey yok.
Yemekte hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Koy var, koy.
İki tane süt aldım, evde vardı. Hadi dedim iki paket daha alayım, kenarımızda dursun.
Şey, bir tanesini buzdolabına koyalım.
Belki sütlaç yaparsın.
Tam su koyarız. Efendim <laughs> bakın şu kadarcık da domates aldım.
Aşağı domates dolu.
Tamam aşağıda vardı olsun.
Şu çipsleri de söyle Selma, hemen o arada çıksın.
Tam söyleyeceğim.
Senin hepsi.
Efendim böyle iki paket makarna aldım. Bu kıvırcık makarnalardan. Bir de böyle bir yumurtalı, sırf yumurtayla olmuş erişteye benzer bir makarna var.
O benim. O benim.
Bunu Ercan Bey çok seviyor.
Evet.
Ona yapıyoruz, iş yerine de götürüyor. Böyle üç tane de bir makarna aldım. Efendim çipslerimi. Ha, her zamanki gibi Talha Bey'e gene
He, bunlar çıksın.
Hep ben, hep ben.
Evet sen tabii.
ve abisi yiyor efendim.
Niye hep, niye hep benim adım?
Ama sen alıyorsun. Ben bunları e, orada iki tanesini bıraktım.
Tamam hemen anlarız. Gel bakalım göbüşe bakalım.
<laughs> Üç tane daha fazla da biz üçünü gösteriyoruz bu çipslerin.
Gel gel gel. Kız ben biz beş tane aldıydı, altı tane aldık.
Ah, işte e, hemen sakladılar, göstermiyorlar.
Niye odada?
Aa.
Talha dolabına koydum.
Efendim benim de canım böyle bir üzüm istedi. Siyah üzüm gördüm. Hemen dedim dur dedim alayım dedim. Ee, böyle bir, bir, bir kilo galiba burası.
Evet bir kilo Selma.
Bir kiloluk böyle bir siyah üzüm aldım.
Dur şu anne.
Akşam dedik yeriz. Evet. Biliyorsunuz Muharrem ayına girdik. Herkesin tutulan oruçlarımızın hepsi kabul olsun. Belki bu benim videom daha sonraki zamanlarda görebilirsiniz. Ben hazırlayayım bir kenarımda dursun dedim. Aşure yapmayı düşünüyorum yakın bir zamanda Allah nasip ederse. Onun için yavaş yavaş hazırlıklar yapıyorum.
İnşallah. Aşure iyi.
Böyle fındıklar, üzümler falan alıp kenarıma koydum efendim.
Badem ne lazım bana?
Evet, daha bademi, fındığı falancık bunları aldım bir kenara koyayım dedim. Çocuklar aldım. Böyle karışık bir ee, karışık bir çerez aldım efendim.
Nuts and Raisins.
İçinde üzümü, bademi, tuzlu fıstığı hepsi var. Ondan sonra ee, Ercan iş yeri çantası için sakız almış böyle e, şey acılı böyle kokulu bir sakız.
Evet. İyi oluyor.
Zuckerfrei.
Evet.
İyi oluyor.
E, üç tane de her zamanki gibi kaşar peyniri aldım. Yanlışını almışız. Normalde biz Goa'da alıyorduk. Bu sefer Tilser'ini bir değişik modelini almışlar. Olsun. Hadi bu da yeniyor.
Bu da güzel bir şey denemiş.
Peynir peynirdir
Doch bunlar
Bunlar da güzel ama.
dedik.
da iyi.
Peynir peynirdir.
Evet, iki adet yumurta aldım efendim.
Gıt gıt gıdak.
Evet, iki tane gıt gıt gıdak yumurtamı aldım.
Kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak.
Onu da bir kenara koyalım.
Şunu kes.
Bir tane pomes aldım. Kızlar hafta sonu olunca kahvaltıya böyle pomesleri pomes yapmayı seviyorlar. Bir tane de dedik pomes alalım dedik. Efendim böyle dört beş tane de ısıtma ekmeği aldım.
Yani şu ısıtma ekmeğini de evet şunu.
He, biliyorsunuz ısıtıyoruz biz bu burçinleri, fırında pişiriyoruz kahvaltılarımızda.
Evet. Taze taze yiyor.
Akşam yemeklerimizin yanında ekmek tüketeceğimiz zaman bunlardan tüketiyoruz. Ha, iki tane daha makarna aldım.
Paket.
Spagetti makarnası al anneciğim. İşte efendim bunları aldım.
Bir tane sıvı şey yemeklik yağ aldım.
Sonnenblumenöl.
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı. Onu da böyle koyalım.
Kız Selma sen Türkçe unutmuşsun kız.
Efendim salatalık aldım. Dört tane aldım da ikisini size göstereyim.
Ya, üç tane.
Dört
Beş.
E, yani
taneydi.
Beş.
tam üç tane oluyor.
Aksu öyle mi? Ha.
Ya, daha fazla aldınız.
Tamam, böyle salatalıkları var. Bunlardan aldık efendim. Onu da şöyle kenara koyayım. E, yemeklik iyi bir patates çıktı. <laughs> Canımız patates salatası istiyordu.
Aa, evet patates daha evet çok güzel.
Evet, hadi dedik Ercan'a bir de patates alayım da dedim. Patates salatası yaparız dedim. Bir tane de patates aldım. Patatesi şöyle bırakayım. Efendim bir tane bulaşık ilacı aldım. Aslında ben bu markayı hiç sevmiyorum. Biz Aldi'den kullanıyordum ben. Gene bunu Aldi'den aldım ama ben daha önce Aldi'nin başka bir markası vardı.
Akut değil mi?
Akut'tu galiba. Onu kaldırdılar.
Değiştirdiler onu.
O kadar güzeldi ki o. Ama bunlar hiçbir halta yaramıyor ama
Anne o değil mi?
Mecbur.
Rossmann'a gidemediğim için acilde lazım olunca mecbur kaldım efendim. Bir tane de bulaşık ilacı, evet bulaşık ilacı aldım.
Şart. Şart değil, mecbur alacaksın, ne yapacaksın?
Evet, yavaş yavaş geliyoruz. Ercan kendine Kellogg's aldı.
Kellogg's aldım.
Kellogg's'un paketi yolda maalesef <laughs> etalha tutayım derken düşünce ben de o paketi eve sokmak istemedim. Orada çıkarttık dışarıda.
Onu attım ya. Hmm.
Çöpe attık kabını.
Sabahları iyi oluyor. Ben giderken soğuk sütüne çok güzel oluyor.
Evet, Ercan bu Kellogg's'u seviyor. Sabahları böyle anne sütle güzelce yiyince
Aldın mı?
Da.
hoşuna gidiyormuş. Evet.
O da Talha Bey'in.
Baba alır da oğlu durur mu? Gerçi evin her yerinde Kellogg's var da. Bunu da Talha değişiklik istiyormuş da kahvaltıda değişik bir şeyler yemek istiyormuş.
Çikolatalı da.
E hadi dedik, al bunu aldı.
Hep benim balım.
Sen beğenmiyor, seviyor musun bunu Sude?
Ja, ge- ja. Also, ja.
Ya ya.
Bir tane de böyle Kellogg's aldık.
Ich weiß, ja, die sind gut.
Efendim bir tane de dürüm ekmeği aldım. Biliyorsunuz biz aslında elimde açarım da valla bu aralar hiç keyfim
Bunlar güzel.
Anne.
yok. Anneciğim müsaade et.
Ama bunlar da güzel oluyor.
Ama biz bunları kahvaltılarda bazen çocukların canı acil döner falan istedikleri zaman hemen evden yapıyoruz. Ben bunda neyi seviyorum biliyor musunuz?
Tabii güzel.
Yumurtayı kızartıyorsunuz ya tereyağda.
Ha, evet.
Sonra arasına böyle koyuyorsunuz.
Tzatziki.
Evet, tzatziki almayı unuttum.
Aa, schade.
Ondan sonra güzelce dürüm yapıyoruz. Ay bir güzel oluyor, tavsiye ederim.
Arkadaşlar Selma'nın karnı aç ya. Artık aklına,
Vallahi acıktım ha.
Döner
Şu kadar alışverişi
aklına ne biçim geliyor?
Anne döner al döner.
yaptım. Ha oğlum evde bir tencere kuru fasulye pilav var.
Ne? Ne?
Onları kim yiyecek? Evet, e, normalde benim evimde önceden kesinlikle kola tüketilmezdi. Şu bir aydır bizim evde kola içilmeye
Hmm, almazdım. Şimdi
Und Fanta.
başladı efendim. Aslında ben şu var ya, şu yazan, bunu asla almıyordum. Asla. Demek ki ben çok büyük konuşmuşum. Aslında kendimize ya hani kızıyoruz ya, ama gene de şu bunların
işte oğlan işe götürüyor diye ya.
Alayım anne.
ekmeğine yağ sürüyoruz. Maalesef çocuklarımıza anlatsak da dinlemiyorlar. Ben şunun nereden geldiğini biliyoruz. İçimiz kan ağlaya ağlaya elimizde.
Kendi şeylerimize neyse anlayan anladı. İnanın ki hiç istemiyorum ama mecburen alıyorum. Çünkü benim büyük oğlan istiyor.
Evet.
Ve iş yerine götüreceğim diyor.
İşe götürüyor. Bir enerji, bir kola götürüyor işte.
İlla da olacak diyor. Hatta ben bu Aldi'lerden ucuzlarından alayım dedim. Hani yine o tarafa gitmez dedim, biliyor musunuz? Onu da istemiyor. Yok diyor, ben de orijinal istiyorum. Hadi ne yapayım?
İşte tat, tat.
Çocuğun isteyince hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Tat işte.
Ben çok büyük konuşmuşum. Büyük konuştuğum için de maalesef çekiyoruz diyelim efendim.
Pa, Pack Kühlschrank.
Bir küçük paket, bir büyük
Böyle koy.
Ja.
paket. Sonra yaparsın anneciğim.
Ha.
Ver orada. Bir tane de böyle büyük paket.
Ha.
Ah olmaz olasıca bunlardan aldım efendim. Hadi bunlar neyse, bunlar vitamin yani A C'ler, üç portakalı, hav havuçu hepsi içinde karışık.
Das kommt auch noch rein.
A C.
Böyle bir golü de ondan aldım. Bir de böyle firitlerden Talha hoşuna gitmiş. Bir de indirime girmiş.
O iyi onlar ama.
Anne bundan istiyorum dedi. Bunlara bile gerek yok da iyi oğlum al dedim. Talha'yı gidersen çocuktan beterdir. Alınacak dedim miydi alınacak. Yoksa küser gider arabada oturur. Evet efendim, bir de böyle kekseler vardı. Ben bundan hiç denemedim.
Biology.
E, aksiyona gelmiş.
Biology.
Evet, hem de indirime girmiş idi. Hadi dedim bir tane alalım deneyelim dedim. Gene böyle üç paket böyle mini mini. Ay çok güzelmiş.
Gofret ne?
Ben de ilk defa e, aldım bunlardan. Bir de yarı fiyatına düşmüş.
Gofret.
altmış iki sente getirsene, onun ağzı açık.
Aynen.
Ver, ben hemen arabada da denedim, test yaptım biliyor musunuz?
Man getireyim anne.
Böyle minik minik paketlerde efendim. O kadar güzel ki tadı. Bayıldım. Ay dedim, gönderdim.
Bayıldım. Ben de bayıldım. Selma.
<laughs>
Gitti paracıklar.
Ay ay ay. Vallahi gitti gene. Ya her gün harcıyoruz, her gün.
Hiçbir şey almayacaktık arkadaşlar.
Dün Tuğçe almıştı böyle.
Yemin ederim hiçbir şey almayacaktık.
Soll ich die Truhe da wegpacken?
Evet efendim, bu Visler'in e, mutfak için ocaklara şöyle göstereyim.
Evet, bunu da bir tanesini burada bırakalım.
Bu var ya şu gördüğünüz, hem banyo lavabo temizliğine hem Ercan'cığım yapma hayatım, video çekiyoruz.
Ha, ha pardon, özür dilerim.
Hani orada harıl harıl onu yırtma, rica ediyorum. Sakin ol.
Dışarı koyacak ya.
Ama tamam, sonra yapılır, acelesi yok.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Al oğlum. Bir şey değil.
Evet efendim, bu e, orijinali e, hem banyoda hem mutfakta hem de bu e, muslukların başlarını falan bu şey kireçlenmeleri var ya, onları temizliyor.
Al.
Hem de çok güzel. Hem bu Vis'in gerçekten ben bundan sürekli kullanıyorum.
Bunlar güzel ama.
Bir baktım yüzde elli indirime girmiş.
Gerçekten çok güzel.
Bakın burada.
Vallahi. Hem de X X X L üç kere X.
bir altmıştan yüz elli indirime girmiş, seksen sente düşmüş.
Selma üç, üç X L bu.
Düşünce iki tane beyazından bir tane limonlusu. Ben normalde limonluyu daha çok seviyordum da olsun. Kalanlar bunlardı. Üçünü de hemen topladım efendim. Biliyorsunuz ben illa dolduracağım eve.
Evet.
Bunun biri dursun mutfakta kullansın. Birini banyoya koyarız. Evet dostlar.
Aa, nereye gitti alışverişler?
Alışverişler yavaş. Talhacığım çekil bakalım.
Tükendi.
Anneciğim çekil, sonra toplarız.
Bırak kalsın, sonra yaparız.
Ay.
Ha, hoş geldin Selma. İlla ki, illa ki. Dün gösteremedi ya bunu. Kendini göster. Allah ne diyeyim sana.
Halim berbat. Özür diliyorum çünkü alışverişe geldim. Sadece ellerimi yıkayabildim. Ne halde Ercan, yüzüm ne?
He?
Berbatım değil mi?
Yo, çirkin.
<laughs> Ercan içinde, e tamam Ercan çirkin oluyor.
<laughs> Şimdi e, öyle diyeceksin.
<laughs> No problem.
Nazar var Selma. Çirkin.
Aman bize kim nazar vuracak? Kızım böyle çek, aşağıları çekmeyeydi.
Ha bana. Ben yakışıklıyım. Tamam, onu biliyorum. Söylemene gerek yok.
<laughs> Evet dostlar, bizden bugünlük bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
Yorulduk. Vallahi yoruldum. Halim kalmadı.
Şimdi Selma yoruldu da Selma iki saatlik bir alışveriş yaptı.
O yolculuktan geldik. Taha yapma.
Bense sabahın dördünden belli ayaktayım.
Evet Ercan dörtten belli ayakta.
Gerçekten dörtten belli ayaktayım.
Bugün de benim bir modum düştü. Acıktım galiba. Şeker mi düştü, tansiyon mu?
Te, ne? Tansiyonun düştü Selma. Acıdan acıya dayanamıyorum. Bakayım Allah'ım inşallah iki gün aç bırakak bunu ya.
Yok yok bırak.
<laughs>
Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin.
Yani.
Kurban olduğum Allah. Benim evimde bir varsa komşuma muhtaç ihtiyacı olan kardeşime bin versin efendim.
Yani.
Allah yoklukla kimseyi sınamasın gerçekten. Hani bilmiyorum, çok şükür bugüne kadar yaşamadım. Rabbim kimseyi de yaşatmasın da zor. Gerçekten zordur. Evet efendim, ne olur kimse kusurumuza bakmasın. Yani yaptığı yaptığımız herhangi bir şeylerde yani herkes gözünün hakkını helal etsin.
Evet.
Bizden bugünlük bu kadar olsun.
Biz de şaşırıyoruz. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım diye.
Vlog olsun diye çektim. Asla hani e, evet vlog olsun diye çektik dostlar.
Biz de karışıyoruz.
Hakkınızı helal edin efendim.
Helal olsun Selma.
Helal olsun.
Bizden bugünlük de böyle olsun. Haydi.
Ne kadar oldu kızım?
Hı?
Ne kadar oldu?
Sa dakika on üç.
He? on üç. Ha, ha iyi iyi tamam.
Ama birazdan on dört.
Bir, bir buçuk dakikamız daha var o zaman. on beş dakikaya tamamlayalım. Vedalaşalım arkadaşlarla.
Evet efendim. Gerçekten evinize Ercan çalışıyor, kazanıyor. Aylık geliyor. İnanın beş dakikada o paranın yarısı gidiyor. Gerçekten öyle. Biz bir markete gittik. Kasım şey fişlerin hepsi arabada mı?
Arabadan aldılar.
Araba böyle böyle fişler. Daha aldığımız bir kısımları göstermedik. Hani fazlasını göstermeyelim dedik.
Olsun. Miktarını söylemeyelim. Olsun, fark etmez.
Gerçekten pahalı. Hani bazı yerlerde diyorlar ya, hani Avrupa'da ucuzluk şu bu diye.
Yoo.
Hiç de değil. Gerçi ama hani e, şu, alabiliyor musun? Alıyorsun.
Şey, herkes olabilir.
Dünyanın her yerinde ya herkes alabilir. Herkes yapabilir. Herkes bütçesine göre bir şeyler alıp verebiliyor. Talha acıkmış herhalde Ercan, biz kapatalım.
Evet.
Çünkü yemek istiyor. Çocuğu biz doyuramıyoruz arkadaş. Allah yardım etsin. Oradan habire pilav götürüyor. <laughs> Ama beni de sinir ediyor değil mi oğlum?
<laughs>
Git. <laughs>
Evet arkadaşlar. Vedalaşalım.
Evet dostlarım. Allah'a emanet olun.
Hadi. Hadi vedalaşalım.
Hoşça kalın.
Hadi gel vedalaşalım. Hadi ben gidiyorum.
Dostça kalın.
Hani valizim nerede?
Hadi tamam Ercan. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Siz siz olun. Çok para harcamayın. <laughs>